Hüseyin bir arabayı bulamadın amına kodum, yürütüyorsun bizi iki saattir yollarda. Vallahi bulamadık agacım, nasıl yapacağız bilmem. Ama yeşil götlüyle gelip buluruz biz be. Bulacağınız siz amına kodumu, içip içip çıkarsınız yollara, uzay gemisini de kaybedersiniz sonra. Yok be agacım, rahat ol sen, az kaldı zaten, yürüyelim biraz daha. Bir zahmet az kalsın be, iki saatten beri yürürüz, olduk perişan iyice. Burada ayrılalım agacım, otostop çekelim bari, iki kişiyi almazlar, tek tek deneyelim. Ya yürü adam kodumu, ne otostopu, kim olduğu belli değil, bineceğiz el alemin arabasına. Hadi be agacım, bir şeye de muhalefet yapma, derman kalmadı bacaklarımda. Tamam, nasıl yapacağız şimdi? Neyi nasıl yapacağım be Hasan aga? Kaldıracağım parmağını, durursalar devam. Ulan Hüseyin delirttin beni iyice, yürü hadi tamam. Kodum akşam oldu, hala bekliyoruz burada, kimsenin geldiği yok. Ulan Hüseyin sikeceğim senin definini. Dur bakayım, selektör atıyor bu Kamil, alacak galiba.
Hasan Aga ne işin var senin bu dağ başında?
Oo Morsuhan sen miydin be?
Benim Hasan Aga, başka kim olacak?
Ne bileyim a** kodumu, dağ başındayız, herkes olabilir yani.
Benim Hasan Aga benim, sıkıntı yok.
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır Morsuhan, ne yapıyorsun bakalım sen buralarda?
Geziyorum Hasan Aga, bugün izin günüm.
Onu anladık da dağ başında ne arıyorsun tek başına?
Doğa gezisi yapıyorum.
Ay amına kodumu, bedavadan mazot yakıyorsun ha. Piz yapmaya geldim desen neyse.
Piz nedir Hasan Aga?
Onu bunu siktir et de senin yavşak patron ne yapıyor bakayım, çöktüler benim paraya.
Para ödendi diye biliyorum Hasan Aga.
Ödensen olacak amına kodum yerinde, bana mı ödendi?
Bu konu hakkında bilgim yok Hasan Aga.
Senin de bir sikten haberin yok be ya, neyse sür hadi. Sonunda geldim amına kodumu, gidip yatayım bari. Hüseyin ne yaptı acaba, ama o götü kurtarmıştır o yavşak. Durun bakalım acık be, daha yeni geldik eve, hemen tak tak tak.
Ne yaptı be Hasan Aga, ne var ne yok?
İyi be, sen ne yapıyorsun? Ölüyüm yorgunluktan, geç içeri hadi.
Neden be agacım, ne yaptın da yoruldun?
Hüseyin Agan'la gittik define arama, arabayı kaybettik ama kodumu. Sikildi partalımız.
Ah be Hasan Aga, ne uyuyorsun sen Hüseyin Agam'ın aklına?
Bana bak ne diyeceğim sana be, senin götte radar yok muydu? Çalıştır bakayım şu arabanın yerini bulalım.
E var agacım ama onu bulmaz be.
Ama radar tarayacak bulacak işte, neyi bulmayacakmış.
Arabayı bulmaz agacım, uzaydaki gemileri falan gösteriyor bana.
Ama daha küçücük arabayı bulamıyorsa sikerim öyle radarı, atarım baraja kodum yerinde.
Neyse agacım, ben sana ne anlatmaya geldim, sen bana ne anlatıyorsun be?
Ne anlatmaya geldin, nereden bileyim amına kodumu, sülersen anlayacağız.
Agacım şimdi mevzu şöyle.
Şule böyle siktir et, geç içeri hadi be, bacaklarımı ağrıyor diyorum sana. Şimdi dinliyorum seni, anlat bakayım.
Şimdi şöyle agacım, hatırlarsan geçen evlenmiştim ben.
Evlendin de ne oldu amına kodumu, kıllattın, bizi uğraştırdın anca boşu boşuna.
Öyle olması gerekiyordu zaten be agacım, anlatmıştım ben sana.
Öyle olması mı gerekiyordu? Ama sen rezidansta keyif yaparken Hüseyin Agan'la ben götü zor kurtardık ya.
Biliyorum be agacım, eyvallah, uğraştınız benim için o kadar.
Uğraştık da ne oldu, bir sike yaramadı.
Şimdi olabilir agacım, manita ile barıştık gene, yardımınıza ihtiyacım var.
Ha siktir oradan Mete Bey gel. İki gün sonra ayrılacağınız olan gene biz olacak.
Bu sefer devam agacım, son gaz, ayrılmak yok, anlaştık.
Gene o mavi götlü kayınpederinle muhatap edeceğiniz beni ama kodumu gidiye.
Siz anlaşıyorsunuz onunla be agacım, kanka olmuştunuz en son, beraber içerdiniz.
Olacağız kanka tabi be, lazerleyecek de kodumu götü zor kurtardık.
Sıkıntı yok agacım, gidelim benim memlekete, git bir konuş bakalım onunla.
Ne konuşacağız a** kodumu gidiye, geçen de gittik konuşma, sen kafana göre kızı kaçırdın.
Bu sefer kaçırma maçırma yok be agacım, gideceğiz tatlı dille anlatacağız.
Hadi gidelim bakalım, Hüseyin Aga'na da haber vereyim de gezinti olsun bari.
Tamam Hasan aga, ben geleceğim seni alma, uzay gemisine bir mazot attırayım.
İyi hadi bakalım, görüşürüz, bekliyorum. Ne kodumu aksiyonsuz bir günümüz geçmiyor, bu ne böyle be ya. Hasan Aga ne yaptın bakalım be, geldin mi kendine? Geldim be, sen ne yaptın, buldun mu arabayı? Buldum agacım buldum, sıkıntı yok. Neredeymiş? Yolun başındaymış be, etrafında dönüp durmuşuz boş yere. Yok hayır be, avel avel gezmişiz arabanın etrafında ha. Aynen Hasan Aga, sorma, perişan olduk be. Bana bak, demin yeşil götlü geldi, gene bir kız mevzusu var, gideceğiz kayınpederinle konuşma. Siktirsin gitsin be, geçen konuştuk da ne oldu, hep boşa. Ben de aynısını dedim de sonradan ikna etti yavşak. Ben gelmiyorum Hasan Aga, sikildi partalımız yollarda iyice, ölüyüm yorgunluktan. İyi be, ben onunla giderim o zaman, yol uzun zaten, yolda uyurum ben. Ben de te burayı kanepeye kıvrılıp yatarım Hasan Aga, hiç eve gidecek dermanım yok. İyi bakalım, dağıtma evi, sikerim tahtanı valla. Nerede bu p***mek, hala gelmedi mi? Te gördüm be.
Hasan aga ne bu hal be, giyinmişsin gene saçma sapan.
Te bu astronot kıyafetleri kömürlükte dururdu, alt tarafı bulamadım da üst tarafı takayım dedim.
İyi alt ettin agacım, geç bakayım içeri hadi.
Ne yaptın, aldın mı içmeye bir şeyler, yol uzun.
Yok Hasan aga almadım, gider ki alırız be, Hüseyin agam gelmiyor mu?
O gelmeyecek be, gidelim bakkala alalım biz.
Hasan aga gözünü seveyim, çözelim şu muhabbeti, sinirlerine hakim ol.
Bedavadan ne sinirleneceğim kodum yerinde, lazer yeme niyetim yok.
Geçen sefer gittiğimizde becerememiştin, ondan söylüyorum ben.
Ulan geçen sefer gittiğimizde yok pembe kayınpeder yok mavi kız, kafamı karıştırmıştın benim.
Bu sefer biliyorsun değil mi renkleri, sıkıntı yok yani.
Ya otur şurayı, sür şunu, s**eceğim şimdi belanı kızan kere. Hani ben nereye koydum bizim biraları, ısınmasınlar.
Arkada agacım, buzdolabındalar.
Tamam getir bakayım, çekelettireyim de burada acık.
Olmaz Hasan aga, pilot koltuğunda oturuyorsun be.
E tamam, sen kullanıyorsun a** kodumu, ben mi kullanıyorum?
Fark etmez agacım, çevirmeye girersek ikimiz de pilot olarak gözüküyoruz.
E geçeyim ben arkaya oturayım o zaman, ne sikim oturttun beni buraya?
Tamam mı Hasan aga, geç arkaya otur, hiç sıkıntı yok.
Yok hayır be, baştan neden sülemiyorsun bana?
Hadi bakalım Hasan aga, göreyim seni. Senden başka hiç kimse çözemez bu işi.
Ne Hasan Aga'ymış a**ına kodumu. Başı sıkışan Hasan Aga'ya koşuyor. Hasan Aga nereye koşsun?
Orasını ben nereden bileyim be Hasan Aga?
Ben nereden bileyim asıl a**ına kodumu? Neredeydi bu mavi götlü kayınpeder?
Te buradan dümdüz git karşına çıkar zaten be agacım.
E sen de gelsene be, hem yolu göstersene bana.
Yok be, ben geldim mi mevzu çıkar biliyorsun.
İyi bakalım, bekle burada. Bir sike faydan yok zaten.
Hadi bakalım Hasan Aga, göreyim seni. Gene eline yüzüne bulaştırma da.
Te gördüm mavi götlüyü. İnşallah ters yapmaz bize. Bununla uğraşmayalım bir de akşam akşam. Oo mavi götlü, ne yapıyorsun bakalım be? Hiç gelmiyorsun ziyarete de bak ben geldim.
Ben neden geleceğimişim be? En son geldim dolandırmaya çalıştınız beni. O sarı kafalı yok mu?
Kim, Hüseyin mi? Siktir et onu be, ben geldim buraya. Yok o burada şu anda.
Hayırdır, ne yapmaya geldin bakayım burayı? Sen buraya hiç gelmezdin.
Geldik hayırlı bir iş için be. Bizim yeşil götlünün güzel bir muhabbeti var.
Benim kızı istemeye geldiysen boşuna geldin. Geçen verdikten oldu. Senin yeşil götlü serserilik yaptı, bıraktı kızı.
Tamam da ikisi anlaşmış zaten be. Sen neden araya giriyorsun? Geçen zaten evlendi onlar.
Uzatma Hasan Aga, bende o yeşil götlüye verecek kız yok. Anca o yeşil götünü gezdirsin oradan oraya.
Ay amına kodum yerinde illa bir pislik çıkaracaksın. Geldim anasından bundan bak nereye.
Gelmeseydin ma kodumu, ben mi çağırdım seni? Lazerleyeceğim şimdi seni, göreceksin. Yürü git buradan hadi.
Tamam arkadaş, sakin ol, ne lazeri, karıştırma şimdi ortalığı.
Hadi Hasan Aga, kafa gitme, ilerle. O yeşil götlüye de söyle dolaşmasın ayağımın altında.
Ay amına kodumu, nereden geldin buraya be? Uğraşıyoruz boş muhabbetlerle, baksana bir kere.
Hasan Agam geliyor, çözdüm acaba bizim muhabbeti. Ne yaptı bu Hasan Aga, ikna ettin mi benim kayınpederi?
Nerede ikna edeceksin onu amına kodum yerinde? Ötüyor anca boş muhabbet.
E ne yapacağız şimdi agacım, bizim iş olmayacak galiba.
Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Gideceksin kızı alacaksın geleceksin. Ben seni gemide bekleyeceğim. Sonra siktir olup dünyaya gideceğiz.
Yapma bu Hasan Aga, aksiyon yaşayalım diyorsun ha?
Ya hadi amına kodumu, git al şu kızı, bırak şimdi aksiyonu maksiyonu.
Tamam Hasan Aga, sen git gemide bekle, ben geleceğim birazdan.
Kaldı mı acaba o biralardan? Dur bakayım şu dolaba.